Merhaba arkadaşlar, Hunger Games videosu çekeceğim. Çık lan. Al işte ya. Al işte abi. Hepsi önüme geldi. Bari şu herife dalayım. Hadi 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 hadi. Kim dedim? Al işte. Kodumunun. Ya bak işte küfür ettiriyorlar. İşte küfür ettiriyorlar. Ne yapayım? Bir yok, iki yok, üç yok, dört yok, beş, beş var. Buradan hangi yere gitsem daha iyi? Hadi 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 hadi. Videodayım. Oh yeah, hadi. Bu map güzelmiş ya, bak ilk ben geldim. O açıdan süper oldu. Oo! Abi adam nerede? Oha, bir koymuşum uçmuş. Bundan sonra tuzaklara girmeyeceğim. Az önce tuzağa girdim. Yeah, ha ne oldu adamım? Sen beni tanımıyorsun oğlum. Hayırdır lan? Şunu şuraya alayım da. Hmm. Beri versen. Evet, oh yeah, şansa bak adamım. Neyse iyi. Oh be. Şu an çok daha güçlüyüm. Yok lan, o kadar değilmiş. Şuradaki tuzağı görüyor musunuz? Şurada da bir sandık var, onu gidip alacağım tabii ki. Oh yeah. Al al al. Al al al. Bir dakika. Aynıymış. Neyse.
Altın mı da şey bu mu? Aynıymış. Hmm. Neyse ortaya gideceğim de almışlar beni. Hadi bakalım. Kaç kişi kalmışız biz acaba? yedi mi? yedi kişi miyiz? dört mü? Anlayamadım. Galiba yedi kişiyiz. O dur ben ama basamam ki ya, değil mi? Hiçbir şey yok. Keşke X P bu arada. Ananı. Seni almazsam var ya. Oo! Abi bu ne? Bu ne lan? Bir sürü şey verdi hiç. Pek. Adam zenginmiş oğlum. Neyse bu böyle dursun. Bir sürü şey verdi. Hiç pek ihtiyacım yok. Evet, bazı şekilleri ortaya bekleriz. Hadi adamım gelin ha ha ne oldu? Aha. Gel buraya. Evet, onu almalıyım. Al işte ya. Adam benden daha çok zırhlıydı. Arena altı, arena altı. Hmm, tamam. Altıya gelin oğlum. Efsane. Hadi hadi. Of, kimse gelmiyor ki. Çıksam mı? S G L A V yazayım. Kimse gelmiyor. Ha bir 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 bir. Bir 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 bir. Bir bir. Evet ya, işte en sevdiğim maplerden. Hadi. Haha on. Tamam. Bu çok oldu şimdi, yeterli.
Chest'ten orada bir şey var. Şurada alalım. Tamam. Demir kalmamış. Azıcık daha keşke alsaydım. Neyse ortaya gidelim ben en iyisi o zaman. Evet, adam gördüm. O adamın son duasını ettireceğim. Gelsin bakayım. Aa, kum da yokmuş. Okun olsaydı daha iyi olacak. Neredeydi lan o? Şuralarda bir yerdeydi sanki. Bunları mı alsam? Abi adam yok. Gitmiş kaçmış. Beni görünce. Neyse. Aha, bir şeyler çıktı. Tamam. Hadi bakalım gelin. Ha ha. Ah, kimse yok. Gerçekten kimse. Abi niye öldüremiyorum? Ya al işte ya. Ama var ya ben almıştım ya. Hepsi laktan ya. Her ben böyle şey yapayım var ya. Adamı küfür ettiriyorlar lan. Dörde git. Dörde gel. Dört, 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 dört. Kit yazsam ne çıkar? Kit. Hiçbir şey. Kaç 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 kaç. Evet, ev gördü. Hmm. Birisi arkamdan geliyor diye düşünüyorum ama. Olsun her. Oh yeah, shit man. Şuradan bunu. Tamam yeterli. Ben de şunu şöyle yapalım da.
Burada mı dursam? Dalsam mı? Dalayım lan. Böyle olmaz bu işler. Sanki buna basınca bir şey olacak gibi hissediyorum ama. Ses de geliyor bak, korktum, tırstım. Test. Neyse. Şimdilik tüm setleri tamamlamak için ihtiyacımı yarar yani. Şurada da chest var, iyi. Ağaçların oralar ve chest. <gasps> Deathmatch başlayacak. Çabuk çabuk çabuk. Tamam, başlayacak artık. Ne yapalım? Hakkınızı helal edin. Abi hepsi pro. Al işte. Son bir kez daha çekeceğim. Daha yeterli bence. Hadi. dört mü? Yok. S G L A V on üçe gir. Hadi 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 hadi. İyi. Hiç sevmem bu oku. Keşke o az önceki denizde olsa. Tamam kaç. Abi arkadan birisi geliyor. Tamam şimdi gelsin o. Şunu da koyayım. Bir de şuradan şey yok mu? Tamam gelsin ya. Sıkıntı yok adamın. Gel. Kafamı göstereyim belki. Al işte kodumunun herifine bak, yaylı. Abi herif yaylı. Bebe işte. Neyse şöyle arkadan dolaşabilirsem. Abi bu beni oradan nasıl görüyor? Tamam. Şimdi onun işini bitireceğim ben. Keşke şey olsa. Neyse.
Tuzak mı? Hmm. Şurada bir açılmıyor. Ne gördüm sandım lan. Tırstım. Niye giremiyorum ben buraya? Hı. Tamam. Burada G T A San Andreas videoları çeksem mi diye düşünüyorum. Çekerim belki. Oyunun indirme linkini de atarım ha. Seni almazsam bitti. Neyse. Hadi bu son olsun. Çünkü az önce de hep son son dedim. Yarım saat çektim. Bu sefer ciddiyim, son olacak. En sevdiğim işte yer bura. Hadi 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 hadi. Hayır. Ya al işte. Abi tamam tamam kaybettim. Yamyam herifler hepsini aldım. Normalde hep ben burada ustaydım. Niye şimdi nazar değdi? Şöyle gideyim arkalardan. Oo, arkamda birisi var. Oo, psikopatlar. Kaç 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 kaç. Dur şunları giyeyim. Şurada adam gördüm. İnşallah kılıçsız mılıçsızdır da dalayım. Şurada chest mi var? Ha yok değilmiş.
Hmm, chest. İnşallah almamışlardır. Neyse. Ki. Abi bir kılıcım olacaktı var ya. Evet işte. İşte bu. İşte bu adamı. Yeah, come on. Hadi bakalım, hadi bakalım. Daha çok öldürmüşüm. Tamam ya. Okum olsaydı keşke. Daha iyi olurdu. Burada chest mi var? Abi bakma bu. Birisi mi açıyor bunu? Bak var. Neyse. Bunları niye alacağım ki ben gerçi? Kit yazsam ne çıkar? Hiçbir şey çıkmıyor. Neye? Evet altı kişiyiz. Gitmiş için henüz bir şeyim yok. İnşallah gitmiş olmaz. Daha olmasın lan. beş kişiyiz ama gitmiş, gitmiş olmasın. Burada chest vardır. Doğru bildim. Hmm. Hala olmasın deathmatch yani hala yeterli değil. Geçti mi lan bu? Yazı farklı mı? Daha bakmadım mesela. Şurada mı var? Tamam ya ben ilerleyeyim şöyle. İnşallah hala gitmiş olmaz. Çok sıkıcı geçiyor. Biliyorum. Haklısınız. Abi adam buldum. Oo, şurada birisi var. Hemen gidip almalıyım. Evet. Za. Ne güzel öldürdüm ya. <laughs> Ama gerçekten çok güzel öldürdüm. Abi ya. <laughs> Dur şu chest'tekileri de alayım bari. Chest'te inşallah hepsini almamışsa belki almışsa. Oğlum bir çıkamıyor. Küfür edeceğim. Al küfür. Üf. Ver ver bunu veriyor. Şans ama ya.
Evet. Başlıyor deathmatch. Abi ben nasıl ölüyorum ya? Ben niye bunları... Ha, ben öldürmüşüm. Tamam. Oh yeah yeah. Ka- kazandım. Tamam arkadaşlar, bu kadar. Evet, bu kadardı. Likelamayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir ikinci bölüm gelecek. Hunger Games bölüm bir sundu. Görüşürüz. Bay bay.